Merhaba arkadaşlar. Edebiyata Yolculuk köşemizde bugün Berna Moran hakkında bilgi vereceğiz. 23 Ocak 1921'de İstanbul'da doğdu. Orta öğrenimini Darüşşafaka ve Işık Liselerinde, yüksek öğrenimini İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünde tamamladı. Aynı bölümde İngiliz Edebiyatı asistanı oldu. 1954'te doçentliğe, 1964'te profesörlüğe yükseldi. 1981'de emekliye ayrıldı. 1972'de yayınlanan Edebiyat Kuramları ve Eleştiri adlı yapıtıyla büyük ilgi gördü ve 1973 Türk Dil Kurumu Bilim Ödülünü kazandı. Eleştiri ve inceleme yazıları Yeni Ufuklar, Yeni Dergi, Birikim ve Çağdaş Eleştiri gibi dergilerde yayınlandı. Son dönemde eleştirilerini Türk Edebiyatı, özellikle de Türk romanı üzerinde yoğunlaştırdı. 1993'te yaşamını yitirdi. Berna Moran'ın eserleri Türklerle ilgili İngilizce yayınlar bibliografisi, Edebiyat Kuramları ve Eleştiri, Türk romanına eleştirel bir bakış. Berna Moran 1973 TDK Bilim Ödülü Edebiyat Kuramları ve Eleştiri ile 1985'te Yazarlar Birliği tarafından deneme eleştiri dalında Türk romanına eleştirel bir bakış 1 ile yılın sanatçısı seçilmiştir. Bir sonraki çalışmada görüşmek dileğiyle.